Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ın izniyle Kebair kitabın 32. dersini okuyacağız. Bu derste 29. ile 30. büyük günahları ne yapacağız? İşleyeceğiz. El kebiretu tasiatu vel işrune, 29. büyük günah el muhallilu vel muhallalu lehudur. Şimdi muhallil nedir? Muhallelu lehu nedir? Örneğin bir adam diyor eşini 3 defa ne yaptığında, boşandığında, yani ona 3 defa boşsun dedikten sonra artık onu ne yapamaz? Nikahına alamaz. Alabilmesi için Kur'an'da da zaten ifade ediliyor. Onun ne yapması gerekiyor? Bir evlilik, başkasıyla bir evlilik yapıp onunla daha sonra boşanıp ondan sonra ne yapabilir? Tekrar dönebilir. Ama tabii ki de bunu yaptığında, o başkasıyla evlendiğinde bunu işte ya muta nikahıyla ya da işte bir geceliğine nikahlayıp daha sonra boşanıp eski kocasına dönerse, yani bu şekilde olan bir aldatmaca olursa bu her ikisi de nedir? Yani bunu yapan da, yani bu evliliği kabul eden de ve o ilk eşi de, onu bırakan, o kadını bırakan ilk eşi de nedir? İkisi de büyük günah işlemiş olur. Muhallil o yeni evlenen kişi, muhallelu lehu ise o eski, yani ilk eş. Diyor sahha min hadisi İbn Mesud radıyallahu anhu, diyor ne yapılmış? İbn Mesud'un hadisinden diyor bu nedir? Bu sahihtir. Sahih olarak kabul olmuş. Ne diyor? Diyor enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem la'anel muhallile vel muhallele lehu, diyor muhallile de muhallile de muhallala lehu'ya da ne yapmış? Lanet etmiş. Yani muhalli, örneğin şu şekilde diyelim. Diyelim ki Ali ne yapmış? Eşini 3 defa boşanarak bırakmış ve veli ile anlaşıyor. İşte diyor ki ben eşimi tekrar nikahıma almak istiyorum. Seninle evlendirelim. İşte tekrar onu bırak, ne yap? Bana dönsün. Ya da muta nikahıyla, nauzubillah, yani bu yollarla ne yapılırsa yapılırsa Allah diyor, Allah'ın Resulü bu her iki kişiye de ne yapmış? Lanet etmiş. Örneğin eşi kim eşini bırakmış? Diyelim ki Ali bırakmış. Kime veriyor? Veliye veriyor. İşte Ali ne oluyor? Muhallelullah oluyor. Veli ise muhallil oluyor. Diyor ki bu her iki durumda da Allah'ın Resulü ne yapmış? Her iki kişiye de ne yapmış? Lanet etmiş. Ravahu Nesai'yu ve Tirmizi diyor. Nesai ve Tirmizi bunu ne yapmış? Bu hadisi bu şekilde ne yapmış? Rivayet etmiş.
Ve bi isnadın ceyyidin, ceyyid yani güzel bir isnatla da ne yapılmış, yine aynı şekilde gelmiş. En Ali'nin radıyallahu Hazreti Ali'den rivayet edilerek, o da an Nebi sallam'dan rivayet etmiş. Mislu bunun gibi, yani bunun benzeri olan bir hadis Hazreti Ali'den, ondan işte Peygamberimizden rivayet edilerek ne yapılmış? Gelmiş. Ravahu diyor o hadisi de, o Hazreti Ali'den gelen o hadisi de diyor Ravahu ehl-i sünen, sünen ehli ne yapmış? Rivayet etmiş. Yani sünen sahipleri işte Tirmizi gibi, İbn-i Mace gibi bunlar ne yapmışlar? Onu rivayet etmişler. İlla en-Nesaiye, Nesai hariç geri kalan sünen ehilleri ne yapmış? Onları rivayet etmiş. Yani o sünen kitabının sahibi olanlar Nesai hariç geri kalanlar ne yapmış? O hadisi rivayet etmiş. وَلَكِنَّ فَعِلَ هَذِهِ الْقَاذُرَةِ diyor bu pisliği yapan, yani bu işi yapan kişi diyor mukallidun ya ne yapıyor ya taklit ediyor. Yani bunu taklit ederek yapıyor bu işi. Amilun uyuyor bir ruhsil mezahibi, o değersiz görüşlere, değersiz ucuz görüşlere, inançlara uyarak taklit ederek bunu yapıyor. Yani bu uygulamayı lem yeblaghu ennehyu ve ona da ne yapmamış? Bunun hakkındaki yasak ona ulaşmamış. Felealallaha umulur ki Allah-u Teala diyor ya'ziruhu onun mazeretini kabul eder ve yusamihu onu ne yapar? Affeder. Yani diyor bu pisliği, bu işi yapan bir kişi zaten kesin biliyorsa o farklı. Ama bunu nedir işte değersiz görüşlere riayet ederek, taklit ederek böyle bir uygulama yapıyorsa ve onun hakkında diyor yasak olduğunu da eğer bilmemişse, onun hakkında böyle bir haber de yasak olduğuna, haram olduğuna dair bir bilgi de ulaşmamışsa, böyle olan bir kişi diyor olabilir ki Allah onun mazeretini kabul edip onu affedebilir. Zaten bile bile yapsa o farklı oluyor. El kebiretu selâthûne 30. büyük günah eklül meyteti ve demi ve lahmil khinziri diyor nedir? Leş, kan ve domuz etini yemek diyor nedir? Haramdır. Yani bir kişi leş yemez, kan yemez, domuz etini ne yapamaz? Yemez. Yani bir Müslümana bunlar nedir? Haramdır. Kâle Allah-u Teala, Allah-u Teala buyurmuş diyor ki kul söyle la ecidu fîmâ uhiye ileyye bana vahy olunanda, yani o da nedir? Kur'an işte diyor bana vahy olunanda bulmam, yani bulmuyorum muharramen haram kılınan ala ta'imin yet'amuhu onu Yani o bir kişinin yiyecekleri üzerine, yani bir kişinin yiyeceği, yani yiyecekleri hakkında, yiyecekleri arasında haram kılınan bir şey bulmuyorum. İlla ancak diyor en yekune meyteten ev demen mesfuhan ev lahme khinziren. İşte diyor illa ancak haram kılınmış işte Kur'an'da en yekune meyteten leş olursa, ev demen mesfuhan akıtılmış bir kan olursa, yani kan, ev lahme khinziren ya da domuz etini yerse bunlar nedir? Haram kılınmış Kur'an'da. Feynehu rijsun, bunlar nedir? Pisliktir. Zaten tıbbi olarak da bunlar bu şekilde yiyildiğinde zararları ne yapıyor? İfade ediliyor. Yani tıbben de bu ne yapılmış? Bilimsel olarak da ispat edilmiş. İşte ne yapıldığında, bir leş yiyildiğinde ya da kan yiyildiğinde ya da domuz eti yiyildiğinde bunların zararları nelerdir? Bilimsel olarak ne yapılmış? İspat edilmiş. Femen teammede ekle zâlike diyor, bunları bilerek kim yerse li gayri daruretin, daruret olmaksın, işte açlıktan ölecekse, hiçbir şey yoksa o ayrı diyor, daruret, herhangi bir daruret, mazeret olmaksın bunları bilerek ne yaparsa yerse fehuve minel mücrimin, o ne olur o kişi? O günahkarlardan olur. Zaten bunu halal sayarsa nauzubillah dinden çıkar. Ve ma ahsibu diyor, zannetmiyorum. Tabii ki de bunu femen ta'amede burada kim söylüyor? O İmam-ı Zehebi söylüyor, görüşünü beyan ediyor. Diyor ki ve ma ahsibu, zannetmiyorum, enne muslimen, bir Müslüman diyor, yeteammedu ekle lahmil khinziri, domuz etini bilerek yiyeceğini ne yapmıyorum diyor, zannetmiyorum. Yani bir Müslüman bile bile ne yapmaz? Gidip domuz etini yemez. Ve rubbama yef'alu zâlike diyor, bunu yapar. Kim yapar diyor bunu? Zenadikatul cübeliyeti ve teyameneti. Şimdi bu cebeliyeti ve teyamenetil haricine min İslam. İslam dininden çıkan bu iki fırka, işte Cebali, Teyamen zındıkları diyor ne yapar? Bunu yapar. Yani bu iki tane fırkadır. Bunlar ne yapmış? İslam dininden çıkmışlar. Bunlar bile bile gidip ne yaparlar? Kur'an'da haram olan şeyleri yani haram kıldı işte leştir, domuz etidir. Bunlar bile bile gidip ne yaparlar? Yerler. Yani yoksa inanan bir kimse, Müslüman olan bir kişi gidip de ne yapmaz diyor, ne yapmaz? Bile bile yemez. Ve fi nufusil müminin diyor, müminlerin nefislerinde enne ekle lahmil khinziri, domuz etini yemek azamu ismen min şurbil hamri, içki içmekten günah bakımından daha büyüktür. Yani Müslüman diyor kendisinde ne der? Der ki domuz etini yemek içki içmekten günah bakımından daha büyüktür der.
Ve sahha diyor sahihtir enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kâle şöyle buyurmuş. Diyor ki la yedhulil cennete, cennete girmez. Lahmun nebete min suhtun, haramdan yetişen et ne yapmaz? Cennete girmez. Yani haramla beslenen bir et diyor cennete girmez. Yani nauzubillah bundan dolayı insan evine getirdiği ekmeğe ne yapması gerekir? Aslında dikkat etmesi gerekir. Yani helal yoldan temin etmesi gerekir. İşte diyor haramla beslenen bir et cennete girmez. En-naru evla bihi, cehennem diyor ona nedir? Daha layıktır. وَقَدْ اَجْمَعَ الْمُسْلِمُونَ, Müslümanlar diyor ittifak etmişler. Ala tahrimil la'bi bil nerdi, zar oynamanın haram olduğuna ne yapmışlar? İttifak etmişler. Yani bütün Müslümanlar ne demişler? İşte zarla oynamak haramdır. Herhangi bir ihtilaf yok. Diyor ve yekfike diyor sana yeterlidir. Min hucacim, onların delillerinden ala tahrimihi, o zarın haram oluşuyla ilgili o Müslüman alimlerin, Müslümanların delillerinden diyor sana yeterlidir. Kavlu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimizin sözü. Ellezî söz ki sebet ondan sabit olmuş. Yani işte şöyle demiş Peygamberimiz. Men la'ibe bin ner deşiri fekeennema sabaga yedehu fi lahmil khinziri ve demhi. Diyor men kim ki la'ibe biner deşiri, yani zarla oynarsa fekennema diyor sanki sabaga yedehu elini batırmış fi lahmil khinziri ve demhi, sanki diyor domuzun etine ve kanına elini batırmış gibidir. Yani zaten eti haram. Bak burada ona dokunmak, onun elini ne yapmak, o domuz etine dokunmak, onun kanına ne yapmak, elini batırmak. Bu bile ne yapıyor? Peygamberimiz bunu bile yasaklamış. İşte diyor ki o zarla oynayan sanki böyle bir iş yapmıştır. Yani günah işlemiştir. Aslında bunu ifade ediyor. İşte diyor bu delil kişiye nedir diyor? Yeterlidir. Yani ne olarak? Onun haram olduğunu, o zarla oynamanın haram olduğunu delil olarak Peygamberimizin diyor bu sözü diyor yeterlidir. Ve bila raybin diyor şüphesiz enne gamsel muslimi yedehu fi lahmil khinziri ve demhi, diyor bir Müslüman diyor elini domuzun etine ya da onun kanına ne yapması, batırması, yani onun etine dokunması, elini onun kanına ne yapması, domuzun kanına ne yapması, batırması diyor. Azamu min la'bin nerdi, nert oynamaktan nedir? Daha azamdır, daha büyüktür. Yani Müslüman diyor ne yapması? Domuza dokunması, kanını ne yapması, elini batırması. Bu ona o zara dokunmaktan, zarla oynamaktan, yani zarla oynamaktan ona göre nedir? Daha büyüktür. Günah bakımından daha büyüktür. Diyor fema zannu diyor ne dersin? Yani fema zannu düşüncen nedir? Yani diyor ki bi ekli lahmi, onun etini yemek hakkındaki düşünce nedir? Ve şurbi demi, onun kanını içmedeki düşünce nedir? Yani dokunması bile eğer böyleyse o zaman eti Kanını, etini yemek, kanını içmek bu nasıl olacak? Yani bu nedir? Daha zaten daha büyüktür. Ecerenallahu min zalike bimeni ve keremihi diyor. Allahu Teala bunlardan bizi ne yapsın diyor? Lütfuyla, keremiyle bizi ne yapsın? Bundan muhafaza etsin. Allahu Teala razı olduğu ve sevdiği şeylere bizi muvaffak eylesin. Dersimizi burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun.